Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zikzak battaniye örneği paylaşmak istiyorum. Çünkü bu e, püf noktaları olan bir örnek. Dikkat edilmezse kenarlarından artan ya da azalan, eğrilen bir e, battaniye modeli. E, ben çok ördüğüm için bu modelden sizlerle bildiklerimi paylaşmak istedim. Şimdi nasıl başlayalım derseniz sayı olarak, şimdi ben on tane trabzan üzerine kurdum e, modeli. Her on trabzanda bir azaltma ve çoğaltma yaparak zikzak elde ediyorsunuz zaten. Şimdi şöyle yirmi trabzan artı iki ta-, iki tane de e, azalttığım yer var. Şurada azalttığım yer, şöyle göstereyim. E, dolayısıyla şurası yirmi iki trabzandan oluşuyor. Bu da e, ölçtüm ben, aşağı yukarı on santim yapıyor. Normal pamuklu bir ip, çok kalın değil ve üç numara tığla ördüm. Şimdi siz büyük bir battaniye örmek istiyorsanız bu aralarını onar trabzan değil de on beşer trabzan yapsanız daha hoş duracaktır büyük battaniyede. Şimdi ben e, şöyle söyleyeyim, iki kenarımız mutlaka azaltmayla başlayıp bitecek. Şöyle göstereyim. Çünkü e, buradaki artırmayla bitirirsek kenarı mutlaka bir tarafa doğru yamulacaktır. Şimdi e, ördükçe de anlatacağım tabii. E, kaç zincir başlayalım derseniz mesela bu aşağı yukarı kırk santim gibi oldu e, eni. Şimdi bu e, yirmi, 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 kırk, altmış, seksen zincir. İkişer tane de şu azalttıklarım var. seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz. Ben şimdi doksan tane zincir çekeyim geleyim. Ee, başlayalım örneğimize. Ee, yaparken de anlatacağım dikkat etmemiz gereken yerleri. Tığ numaram üç milim. doksan doksan iki tane zincir çektim. Şöyle pamuklu iplerle öreceğim. Şimdi e, battaniyemize e, mutlaka azaltarak başlıyoruz. Azaltarak da bitiriyoruz. Yoksa artırma yeriyle bitirirsek sağa doğru böyle büyür battaniyemiz. Şimdi üç tane zinciri atlayıp dördüncüye bir, iki, üç bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zincirle beraber toplam on tane trabzan yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane olmuş. Onuncuyu da yapıyorum. Şimdi azaltma sayımıza geldik. bir, iki zincir atlayıp üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Bu da dahil on tane trabzan yapalım. Sonra artırma yerine geleceğiz. iki, dört, altı, yedi tane oldu. sekiz, dokuz, on. Şimdi burası artırma noktamız. Zikzağımızın oluşması için onuncu trabzanımın içine, şimdi burada iki tane azalttık ya, iki tane artırmamız gerekiyor. onuncu trabzanın içine iki tane ayrıca trabzan yapıyorum. üç oldu. Artırdım burada. Şimdi şuradaki üçlünün bir trabzanı bu tarafa ait, ortadaki e, artırma ilmeklerimden biri, onu saymadan hemen yanındaki trabzanı sayarak on tane trabzan yapıp azaltma, azaltma yerime geleceğim gene. Şimdi iki oldu. üç, Şimdi üç tane battığım yerdeki trabzanların biri sağa ait, ortadaki sabit olacak. Soldaki ile beraber iki, dört, altı, sekiz, on tane trabzan yaptım. Ve gene azaltma yerime geldim. Zikzağımın, e, çukur kısmına geldim diyeyim. bir, iki tane atladım. Üçüncüye bir trabzan yaptım. Ve dokuz tane daha yaparak ona tamamlayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on tane trabzan yaptım. Şimdi azaltmamı yaptığım için bu ondan sonra on trabzandan sonra artırmam gerekiyor. Aynı zincire iki tane daha trabzan yapıyorum. Bu son yaptığım trabzanla beraber on tane trabzan örüyorum ve tekrar azaltma noktama geleceğim. Şimdi böyle on trabzanda bir azaltıp çoğaltarak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi sıramın sonuna geldim. Bakın, bir azaltma, bir çoğaltma, bir azaltma, bir çoğaltma, azaltma, çoğaltma ve azaltmayla battaniyemin ilk sırasını tamamlamış oldum. Şimdi ikinci sırada birkaç tane püf noktası var.
üç tane zincir çektim, döndüm, doladım. Şimdi hemen dibine batıyorum. Normalde trabzan örerken böyle yanındakine batarız ya. Şunu çekeyim şuradan da. Hemen dibine batıyorum. Neden? Kenarlarımın azalmasını istemiyorum çünkü. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi burası azaltma yerimdi. İki tane atlamıştım ilk sıramda. Burada da iki tane atlıyorum. Bir tane trabzan bu kenardan, bir trabzan da şu artırma yerimden. Bir, iki. Bu ikisini atlayıp üçüncüye batıp trabzanımı yapıyorum ki zikzağım devam etsin. Bakın delikler üst üste geldi. Şimdi bir tane trabzan yaptım. on tane yapıp artırdığım yerden tekrar artıracağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuya geldim. Bakın onuncu benim şu artırdığım yerdeki ortadaki trabzan. Onun içine üç tane trabzan yapacağım. Yani biri onuncusu, biri ortadaki, biri de bu tarafın trabzanı olacak. bir, iki, sekiz, dokuz, on. Eksiltme yerime geldim. Bir tane bu taraftan, bir tane de bu taraftan trabzanı atlayarak üçüncüsüne trabzanımı yapıyorum. Bakın hem azaltmış oldum hem de deliklerim de üst üste. Şimdi e, son onlu grubumuza kadar gidelim. Orada bir püf noktası var, onu söyleyeceğim. Şimdi azaltma noktama geldim. Bir, iki taneyi atlayıp üçüncüye battım. Eğer bu trabzanların hepsinin üstüne birer tane sık iğne yaparsam benim kenarda dokuz tane sık iğnem kalır. Çünkü burada bir tanesine batmadık. Ne yapmam lazım? Her geliş dönüşte bir tane buradan artırmam lazım. Şimdi gidişteki artırmayı şu azaltma noktamıza yakın bir yerden yapalım. Çünkü hepsini kenardan yaparsak görüntüsü güzel olmuyor. Bakın dört tane trabzanım oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de zincirim vardı, on. Şimdi bu zikzak battaniyeye e, birkaç renk çok yakışıyor. Düz olduğu zaman çok e, güzel de durduğu söylenemez. Burada ben bir renk değişikliği yapmak istiyorum. Şimdi şu trabzanımı çektim. İki e, ilmeği tığımda bıraktım. Renk geçişlerinde böyle yapabilirsiniz. İlmeğimi örmek istediğim renkle çekiyorum. Sonra bu iki ipi sıkılaştırıp bir düğüm atabilirsiniz. Üç tane zincir çektim. Döndüm. Şimdi bu tarafa gelirken şurada artırmıştık. Dönüşlerde de hep son yaptığımız trabzanın dibine batıyoruz ki azalmasın. Hep on tane trabzanım olsun.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Azaltma noktama geldim. Bakın bir buradan bir buradan atlıyorum trabzanları, üçüncüye batıyorum. Evet, örneğimizi bir azaltma ve bir artırmalarımızı yapa yapa sıra sonuna gelelim. Sıramın sonuna yaklaştım. Şimdi bir trabzan daha yapıyorum. İki tane trabzanı atlayıp üçüncüye trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapmam lazım? Buradan bir tane azaldı. Bir tane artırmam lazım. Onu da bu e, şurada oluşan deliğe yakın bir yerden yapmak daha iyi sonuç veriyor. Buraya bakın, bir tane daha battım. Yani buradaki amaç hep on tane trabzanımın kalması. Azalttığım zaman artırmadan devam edersem burada bir süre sonra burada e, trabzan kalmayacaktır. Çünkü hep azaltıyoruz. Sonuncu zincirime de battım. Bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, on tane trabzanım var. üç zincir çektim. Döndüm, hemen dibine batıyorum ki trabzanlarım azalmasın. Evet. Zikzağım oluştu. Çukurlarım ve tümseklerim diyeyim. Şimdi ben sıra sonuna kadar gideyim. Bir kez daha renk değiştirelim. Bakın bu benim e, birkaç sene önce ördüğüm kendinden renkli, birkaç renkli e, bir e, zikzak battaniye. Katlayıp kaldırmışım, biraz kat izleri var. Bakın gayet düzgün, kenarlarında ne artma ne azalma hiçbir şey yok. Evet, son azaltmama geldim. Bir, iki taneyi atlıyorum. Üçüncü trabzana batıyorum.
iki, üç, giderken bir tane daha trabzan yapıp artırmayı unutmuyorum. Buraya bir tane daha battım. Sonra devam ediyorum. dokuz, bir tane de zincirim var. on. Şimdi burada üçüncü bir rengi bağlayayım. İkisinin arasından geçirdim. Şöyle iplerimi sıktım. Üç tane zincir çektim. Döndüm. Ben e, vakit kaybolmasın diye düğüm atmıyorum da siz oralara bir düğüm atın. Hemen dibine battım. Gidişte de dönüşte de ortalarda fazla bir şey fark etmiyor da kenarlarda lütfen artırmayı unutmayın. Burada hep on tane trabzanınız olsun. Ben şimdi maviyi de tamamlayıp bitireyim artık örneğimi. Ben maviden de iki sıra örüp tamamladım. Bakın ne kadar düzgün, hiç artmayan, azalmayan bir zikzak oldu. Nasıl sağlama yaparız derseniz, bakın şöyle ikiye katlıyorum. Artırdığım yer, azalttığım yer, bakın hepsi üst üste ve kenarlarda hiçbir azalma yok. Siz de püf noktalarına dikkat ederek e, zikzak battaniye örmek isterseniz videomu izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.